Bana bana hep bana, ayrılıklar hep bana. Gidenlerin ardından baka kalmak hep bana, baka kalmak hep.
Hey gidi hey. İlk sen geldiydin konağa. En sonunda sen gidiyorsun Suna Hanım. Kapıyı açmayı da kapamayı da sana nasip etti Cenab-ı Allah. Aman. Hazreti Süleyman'a kalmamış bu dünya. Konak bize mi kalacak? Kazık çakacak değiliz ya. Gidiyoruz işte.
Hadi hadi acıktım ben ya.
Aman baba dediğin lafa bak. Cennete girse fidan kırar, cehenneme girse kazan deler.
Ah Suna Hanım, konağımızın neşesi Suna Hanım. On sekizlik kız gibi canı tez, güler yüzlü, kahkahası bol Suna Hanım. Çok çağırdı çocukları ama o Almanya'ya hiç gitmedi. Gurbetten gelen küçük kartlara sevindi en çok. Her kartta Ercan'ın kokusunu duydu. Konaktan çıkınca bir apartman dairesine yerleşti dedeyle beraber. Apartman apartmandı da daire onun hayalindeki gibi değildi. Ne yapsın, parası buna yetmişti zar. Pencereden bakınca konaktaki manzarayı görmüyordu ama... Ama onun neşesi kalbindeydi. Nereye giderse gitsin onunlaydı.